Efendim programımıza yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Huzurlu, hayırlı bir cuma dileyerek yeniden başlayalım aileceye. Konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar e, Emre Bey.
<laughs> Sağ olun hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür, Allah'a şükür. Çok şükür, şükrediyoruz.
Allah iyilik versin. Hocam e, takıntıları konuşacağız ama öncesinde e, dün aşı oldunuz.
Sağ olun, rica ederim. Yani.
E, duygularınızı, aşıyla ilgili yorumlarınızı merak ederiz.
Evet, evet.
Öncelikle kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Tabii, tabii. Aşıyla ilgili ben e, aşıdan daha e, aşı konuları gündeme geldiği zaman birkaç ay önceden beri hem ben bizdeki de farmakoloji bölümündeki e, moleküler biyoloji genetik bölümündeki arkadaşlarla epeyce aramızda tartıştık hangi aşı nasıl olur tarzında.
Hı hı. Hı hı.
Yani genel olarak bizde oluşan kanaat bu aşı şey inaktif aşı, e, klasik yöntemle.
Hı hı.
Şimdi diğer aşı biyotek, biyoteğin aşısı, Moderna'nın şey, AstraZeneca aşıları gibi aşılar, onlar daha çok yeni bir metodolojiyle böyle şey üretildiler aşılar.
Hı hı.
E, böyle hem messenger R N A üzerinden böyle yarı sentetik gibi aşılar.
Evet.
Şimdi onlar da antikor, vücutta antikor e, oluşturuyorlar. Fakat orta uzun vadede e, genlerde ne diğeri yapacağı bilinmiyor.
Hı hı.
Onun için yani bir söz vardır ya Anadolu'da, en kestirme yol bilinen yoldur diye.
Evet, evet hocam.
Yani onun için bu bilinen bir metot aşı e, ve e, bunu gönül rahatlığıyla vurulabiliriz.
Hı hı.
Yani diğerlerine göre e, orta uzun vadeli etki açısından güvenilir diye araştırmıştık.
Hı hı. Evet.
E, aşı ortaya çıkıp gelince de yani ben bakıyorum bu Sağlık Bakanlığı falan bu konuda çok güzel bir sistem kurmuş, böyle kare kutuyla kişiye özel randevu alıyorsun, giriyorsun.
Evet, evet.
Müthiş bir dijital altyapı oluşturmuşlar. Yani tebrik etmek lazım gerçekten. Ve onun o şey içerisinde biz aşıyı şey yaptık.
Kesinlikle.
Yani sistem geldi.
Hı hı.
Hastanede e, işte hem Üsküdar Üniversitesi Hastanesi de oluyor, yani M P İstanbul. Orada önceden belirlenmiş isim istediler kaç hafta önceden.
Hı hı.
O isimlere de e, şey geldi, sağlık çalışanı olarak.
Hı hı.
Yani onu e, aşımızı olduk.
Evet.
Bir, e, bir alerji var mı diye yarım saat bekledi oradaki ekip arkadaşlar. E, alerji de olmadı.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah sonuç verir. Yani burada en kötü ihtimal aşının etkisi zayıf olacak yani.
İnşallah hocam. Evet.
Yani altı ay bekleniyor. Belki antikor işte, e, ikinci aşı var yirmi sekiz gün sonra.
Hı hı.
altı hafta sonra antikor baktıracağım.
Hı hı.
Antikorda eğer yükselmişse, antikor çıkmışsa hastalığı geçirmiş ve aşılanmış gibi doğal halinde olacak.
Evet. İ- İnşallah.
Gibi. Hani sarılık da vardır hepatit B'de.
Evet. Hı hı.
Yani hepatit B'ye geçirip hiçbir şey bırakmadan iyileşenlerde antikor yüksek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani baktırıyorsun antikor yüksek olduğu için sana aşıya gerek yok. Sen zaten antikor aşılanmış gibisin deyip bir şey yapılıyordu o.
Hı hı hı.
Hepatit B'ye karşı vücut kendi savunmasını oluşturmuş oluyor. Ama onlar tabii hastalığı geçirerek oluşan savunma özellikle bu Covid'de çok şey e, tehlikeli, çünkü hastalık çok e, enteresan yani hangi bünyeye nasıl tepki vereceği belli olmuyor.
Belli değil. Evet, evet, evet.
Onun için bu aşıyı olmamak şu anda büyük bir şeylik, yani korkaklık olur.
Kesinlikle hocam. Yani sonuçta e, bir yıldır yaşadığımızı bizler biliyoruz.
Korkaklık olur. Evet.
E, dünya çapında iki milyona yakın insan hayatını kaybetti. E, sosyal hayat durdu. Ekonomik e, hayatta sıkıntılar tabii ki tüm dünyada yaşanıyor.
Hı.
E, böyle bir ortamda e, böyle bir silah bulunmuşken, aşı varken elimizde bunu kullanmamak açıkçası e, çok da hoş bir şey e, değil.
Tabii.
Umarız e, zaten e, dün üç yüz bini geçmişti herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, bu konuda çok da iyiyiz. Avrupa ülkeleri iki hafta önce başlamasına rağmen e, bizim ivmemizde değiller. E, umarız birçok kişi aşılanır e, ve bu illetten yakın zamanda kurtuluruz hocam diyelim.
Ya bu tabii kendi aşımızı kendi üretebilsek keşke yani çalışmaları var.
İnşallah.
Yani bu aşı çünkü senede bir defa muhakkak her sene olacağız öyle bir aşı.
İnşallah Nisan başında hocam. Dün konuştuk onunla. Nisan başında bekliyoruz hocam. Dün bilim kurulu üyesi hocamızla konuştuk. İnşallah Erciyes Üniversitesi'nin e, yapmış olduğu aşıyı kullanmaya başlayacağız.
Evet.
E, hocam bugünkü konumuz takıntılardı.
Tabii.
E, isterseniz biraz da bundan bahsedelim.
Evet. Tabii tabii.
Ta- takıntı nedir? Hangi davranışlarımıza takıntı deriz diye başlayalım isterseniz.
Tabii takıntılar yani genellikle insanın insanı esir alan düşüncelerdir.
Hı hı.
İnsanın özgürlüğünü berbat eden düşüncelerdir. Düşün. Yani insan o takıntılar yüzünden evinden çıkamayan insanlar var. Bir buçuk saat, bir buçuk gün banyodan çıkamayan kişi biliyorum ben. Bir buçuk.
Allah Allah.
Sekiz saat tuvaletten çıkamayan kişi biliyorum. Öyle.
Hı hı.
Takıntılar yüzünden. O da saçma. Nasıl bir şey diyor. Fakat sanki içinde ikinci bir kişi var gibi tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyor. Aynı hareketleri yapıyor. Bu işte yani takıntının bir ucu günlük hayatta hepimizin yaşadığı düşünce bozuklukları var.
Hı hı.
Bir de takıntının öbür ucu da hastalık patoloji derecesinde, hatta şizo obsesif dediğimiz derecede kişi gerçeklerden kopuyor artık. Yani ölümün takıntı nedeniyle ölüm ölümcül durumları ortaya çıkıyor. Aç yemiyor, içmiyor, susuz, aç kalıyor, odasından çıkmıyor ve o şekilde hastalanıp vefat eden öyle kişiler var.
Hı hı.
Literatüre girmiş. İki ucu arasında değişiyor. Ama önce küçük takıntılarla başlıyor bu ilk başta.
Hı hı.
Küçük takıntılarla başlıyor. Küçük takıntılarla başladığı zaman kişi mesela birisi ona şey yapıyor. Bakıp gülüyor böyle.
Diyor ki ya bu bana niye bakıp güldü diyor. Acaba bende şey mi var diyor. Benim gözümde bir ameliyat vardı ya. Gözüm küçük galiba diyor. Ona bakıyor diyor. Aynaya gidiyor, gözüne bakıyor. İşte birisi ona baktığı zaman ha, gözümde eski bir ameliyat var, ona bakıyor.
Hı.
Herkes kendi gözüne bakıyor gibi hissetmeye başlıyor mesela. Bu üzerine dışarı çıkmamaya başlıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Göz çıkmamaya başlıyor ve onu devamlı böyle e, şey e, takıntı haline getirdiği için artık paranoya noktasına da götürüyor bir noktadan sonra kişi böyle.
Hı hı.
E, yine böyle bir takıntıyla başlamış. Ben kıskançlık hezeyanı vakası biliyorum. Yani erkek böyle elli altmış yaşlar civarında bir erkek eşinden beni aldatıyor diye şüpheleniyor.
Hı hı.
O da bir şüpheleniyor ki öldürmek üzere artık evde şey kurmuş böyle, yani bıçakla, elinde bıçakla gece bekliyor. Ee, e, e, bir, yani dediğim diye yapmazsan seni öldürürüm tarzında. Bu noktadayken sonra bize getirdiler. Biz inceledik, baktık şey ilk başlangıcında e, şey var. E, eşin, eşi de biraz hani biraz soğuk bir yapıda.
Evet.
Mesafeli, yani dürüst beyaz yalanlar söyleyen birisi eşi.
Hı.
Aman olay çıkmasın, sorun çıkmasın diye olayları örtbas eden beyaz yalanlar söylüyor. E, öyle yaptıkça adamın daha çok şüphesi artıyor.
Hı.
Şüphesi arttığı için paranoya haline geliyor şüphesi. Bak bu demek ki açık şeffaf değil bana karşı, dürüst değil. Demek ki bunun bir e, başka bir işler çeviriyor diyor. Daha da şüphesi, takıntısı, şüphe ve daha sonra da hezeyan haline geliyor. Onu öldürme noktasındayken böyle e, apar topar bize getirdiler.
Hı hı.
Hastaneye yatırdık, tedavi ettik. Çıktıktan sonra tabii şey oldu yani yani saçma olduğunu kabul etti. Nasıl, nereye kökenini araştırdığımızda böyle kendisinin cinsel gücü zayıflamış bir şekilde.
Hı. Hı.
Zayıfladığı için benim zayıfladığıma göre eşim de acaba ben onu tatmin edemiyorum, o acaba beni aldatır diye bir takıntı geliyor hemen.
Hı. Hı.
Ondan sonra eşinin de hani böyle biraz soğuk durması nedeniyle onu gittikçe büyütüyor.
Evet.
Kimseye de söyleyip paylaşamıyor ve kıskançlık paranoyasına noktasına kadar varıyor böyle durumlarda.
Hı hı.
O bu, bu vakalarda o daha küçükken mesela eşi de ona açık şeffaf dürüst, yani mesela eşi şöyle dese, açsaydı konuya eşine, eşi deseydi ona da belki de açmıştır ama deseydi şöyle, ben onunla bununla beraber olacak tiplerden değilim. Eğer beni ya böyle elinde bir kanıt varsa söyle, yoksa özür dile derseydi mesela eşi, o zaman ha içi rahatlardı, e, takıntı büyümezdi.
Hı hı. Hı hı.
Orada bu durumda o şekilde söylemediği için eşi de hani açık, yani böyle, böyle takıntılı kişilere karşı yahut da böyle kuşkucu kişilere karşı açık, şeffaf, dürüst yakın ilişkiler de çok önemli.
Evet, evet.
Onlara karşı böyle şey, kuruntusunu artıracak, takıntısını artıracak şekilde örtbaslar yapıldığı zaman daha da şeyler yapıyor onu.
Evet.
Kişiler daha da e, büyütüyorlar e, bu durumu.
Tabiri caizse kıllandıracak, huylandıracak şeyler yapmamak lazım hocam, öyle.
Tabii. Ya, olsa da açık özellikle böyle yani yakın ilişkilerde hüsnü zan esastır, suizan istisnadır yakın ilişkilerde.
Açık olmak lazım. Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Yani bir eşiyle ilgili, çocukla ilgili bir konu olduğu zaman hemen iyi zanla yorumlamak lazım.
Hı hı.
Ya bu yani demek ki bir mesela çocuk size bir çiçek aldı getiriyor.
Evet.
İyi zanla yaklaşan bir baba ne der böyle? E, aslan kızım bak as, ne güzel çiçek almışsın getiriyorsun, ne güzel gönüllüsün, ne güzel e, duyguların var deyip yaklaşmak yerine ne istiyorsun söyle bakalım. Bir şey, bir menfaatim var dediği an çocuk orada çıkarcılığı öğrenecek.
Hı hı.
Hem de niyet okumayı olmuş, yapmış oluyor baba. Da böyle durumlarda şey yapacak, babam beni sevmiyor diye mesela takıntılara girecek.
Hı hı.
Ya da çıkarcılıkla ilgili yanlış bir örnek olmuş olacak. O için takıntıları aslında insanın doğru bir düşünce analizi yapamasıyla kaynaklanıyor. Düşünce yönetimini bir takıntılı gelen bir kimse mesela bir dakika düşünecek şey on beş dakika düşünüyorsa, bir takıntılar bazen sadece düşünce olarak olmuyor, his olarak da oluyor.
Hı.
Mesela bir şiddetine üzülecek şeye beş on şiddetine üzülüyorsa burada, burada da yani duygusal takıntılar da ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Yani bir duygu olarak takıyor birisine.
Hı hı.
O duyguları yani karşı tarafın bakışını, gülüşünü kendine ilgili say- sayıyor. Platonik aşklar o şekilde oluşuyor. Duygusal takıntılardan sonra oluşuyor.
Hı.
Yani duyguları yönetme zorluğu orada oluyor. Yani aynı düşünceyi yönetmek gibi duyguları da yönetiyor beynimiz. Özellikle sağ ön bölge duyguları yönetmeyle ilgili, sol ön bölge düşünceyi yönetmeyle ilgili bir paylaşım var beyinde. Yani, yani sol taraf böyle düşünceyi yönetirken mantıksal süreç veriyor.
Hı hı, hı hı.
Sağ tarafta duygusal süreçleriyle ilgili kararlar veriyor.
Hı hı.
Yani kişi ikisinin arasında denge kurmayı başarması lazım. Yani olumlu ve olumsuz duygular arasında denge kurmayı başarması lazım. Bunu yaparsa böyle durumlarda takıntı geldiği zaman ona karşı strateji geliştirmiş olduğu için düşünce stratejisi her takıntıda bir doğru karar veriyor. Böyle olunca otomatik doğruları bulmaya çalışıyor kişi. Yani onun için bunu böyle durumlarda yani bir, bir yakın çevreyle ilişkilerde kişinin değişime öğren içine kapanık kişiler çok takıntı yapar mesela.
Hı hı. Hı hı.
Paylaşım yapmazlar. Kişi hem içine hem egosu da yüksekse Kimseye bir şey sormaz. Ben biliyorum, ben bilirim, ben yaparım der. Böyle oldukça da takıntıları daha çok e, yönetemez. Halbuki insan mesela hani hep şöyle söylenir, hani alçak gönüllülük sosyal e, duygudur. Aslında alçak gönüllülük bizim kendimize lazım.
Hı hı.
Kendimize karşı da alçak gönüllülük. Ben her şeyi biliyorum gibi bir duyguya kapılırsa bir insan bu durumda yani bir yanlışla bir yanlış bir olay olduğu zaman öz eleştiri yapamaz.
Hı hı. Hı hı.
Öz eleştiri yapamayan bir kimse takıntılarını yönetemez, yönetemez demektir. Yani takıntıların sebebinde birisi kişinin yani öz eleştiriyi yapamaması yahut da haksız yanlış öz eleştiriler yapması demektir. Çünkü bu düşüncenin doğru olmadığıyla ilgili bir arama, sorgulama, analiz etme, bir bilenden yardım alma, bir şey böyle öğrenme çabası olmuyor bu kişilerde. Öğrenme çabası olan kişiler bu takıntı geldiği zaman doğru kişilerden destek alırlarsa o takıntıyı analiz edebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bazı kişilerde takıntı öyle oluyor ki tabii mesela şeyden takıntılar var böyle. Yani başkasına sormadan bir şey yapamama takıntıları. Bu da tam tersi oluyor.
Hı hı.
Hiç kendine güven yok bu kişilerde de.
Hı hı.
Özgüven düşük olduğu için karar veremiyor. Hep onay alarak karar vermeye çalışıyor. Başkasına sorarak karar veriyor. Bu da kişide takıntı. Yani önemli olan burada takıntı aklına, akla ilk geldiği zaman bu takıntı, o Sokrates'in beş, üç filtresi var. Onu psikiyatriye uyarlarsak beş filtre gibi.
Hı hı.
Bir bilgi aklımıza geldiği zaman, bir his aklımıza geldiği zaman bu şimdi e, gerçek mi değil mi?
Hı hı.
Doğru mu değil mi? Faydalı mı değil mi? Uygun mu değil mi? Güvenilir değil mi diye sorularını soracak. Bir zihinsel jüri oluşturacağız zihnimizde.
Hı hı.
Bu zihinsel jüriden soruları soracağız ve zihnimizde bir yargıç olacak. O yargıç diyecek ki evet bu iyi, bunu yap diyecek. Bunu yapmıyoruz. Biz genel beynimizin böyle <clears throat> amigdala ve hipokampus bölgesi var beynimizin. Hipo, pardon, hipotalamus. Bu bölgeler olaylar karşısında hızlı ve çabuk tepki verir düşünmeden.
Evet.
Çünkü oralar negatif duygu üretirler, savunmaya yöneliktirler hemen.
Hı hı.
Yani bazı kişiler sadece beynin orasını kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu otomatik olarak doğuştan gelerek beynimizin böyle savunmayla ilgili te- tehdit algısı ile alanını insan ilk olumsuzluğu ilk beyin üretir, olumsuz duyguyu.
Hı hı.
Olumlu duygu kişi dur, düşün, harekete geç dediği zaman üretir kişi. Yani böyle durumlarda böyle bir şey his geldiği zaman, düşünce geldiği zaman ya dur bu dediğim o beş filtreye uyuyor mu?
Hı hı.
Değil der. Ondan sonra düşünür ya bu öyle değilmiş der.
Hı hı.
Hemen o dur düşün yap paradigması diyoruz buna. Yani dur düşün paradigmasını uygularsa kişi ne oluyor böyle durumlarda?
Evet, evet.
O onu uyguladığı zaman hata ihtimali daha da azalıyor.
Evet.
Yani aklına gelen ilk, yani bu aklına gelen ilk şeye inanan, ilk duyduğuna inanan insanlar hep hata yapmaktan kurtulamazlar.
Hı hı.
Onun için insan böyle durumlarda muhakkak beynin ön bölgesi olan, yani düşünerek karar veren, analiz ederek karar veren, eleştirisel düşünceyle ilgili karar veren alanlar beynin ön bölgesi. Bu doğuştan yok bu. Önceden, sonradan öğreniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Doğuştan ilkel beyin çalışıyor.
Hı hı.
Yani o dediğim beyin işte limbik sistem çalışıyor. O sistem doğuştan tehlikeye karşı korumak.
Hı hı.
Çocuğun beyni de öyledir işte. Çocuk yani güvende hissediyorsa, annesi vesaire yanındaysa o iyidir. Ama bir yabancı geldiği zaman hemen beyin alarma geçer. Çünkü tanımadığı, bilmediği bir şeydir. Alarma geçer hemen, çocuk korkar, annesine sarılır. Ama büyüdükçe ayırt etmeyi öğrenir.
Hı hı.
Çünkü beyninin ön bölgesi yavaş yavaş devreye girer.
Evet.
Bu kişiler, böyle düşünce yönetemeyen kişiler, beynin ön bölgesini eğitemeyen kişiler, biz onlara, bu kişilere artık hatta bilgisayar eğitim modülleriyle beynin ön bölgesini güçlendirme eğitimleri veriyoruz bak. Bu, bu şekilde onlara, yani kişilere bunun eğitimini verdikçe işte dayanıklılık eğitimi, doyum erteleme becerisi, bunların hepsi şey kişide bizim kültürümüzde hani sabır diye geçen kelime var ya, hani zaman yönetimi yapabilmek.
Evet hocam.
Aslında bunu düşünerek yapacaklar ama bunu kendine çile çektirerek değil.
Hı hı.
Yani tahammüllü olmak, sabırlı olmak demek aslında meditatif bir eylem.
Hı hı.
Doğanın hız ve ritmine uymaktır bu.
Hı hı.
Yani böyle şey değil, böyle şey değildir. Yani bir kenara çekilip katlanmak değildir. Aktif bir sabır. Yani böyle hedefin belirli, hedefini beklerken, e, e, hedefin oradayken e, amacına yönelik davranabilmek demektir.
Evet.
Zamanla yürümek bu, bu son tanınıyor. Yani kendi doğuştan o, bu, o yeteneğimiz yok doğuştan. Onun için yetenek değil bu, beceri.
Hı hı.
Beceri sonradan öğreniliyor.
Hı hı.
Dayanıklılık eğitimi tarzında eğitimlerle. Mesela biz eski nesillerde bu, yani bizim dönemlerimizde biz zorluklar içerisinde mesela ders de çalışmaktan başka seçeneğimiz yoktu. Mecburen çalışıyorduk. Yani bir, bir şekilde bir noktalara gelmeye çalışıyorsunuz. Ama şu andaki gençlik yokluk içinde de varlık içinde olgunlaşmak zorunda. Psikoloji, psikososyal olgunlaşması.
Evet.
Şu an, onun için varlık içinde nasıl bu gençler olgunlaşacak? Bunu yapmak için onlara artık eğitime katmak gerekiyor bunu. Daha önce hayatta normalde öğreniliyordu bunlar.
Evet, evet.
Eğitim sistemine, Batı'da şu anda Amerika'da özellikle eğitim sistemine katılmaya başladılar bu dayanıklılık eğitimi, doyum erteleme becerisi, sosyal beceriler, minnettarlık modülü, hemen olma gibi kavramları, insani değerleri sonradan yani eğitim sisteminde öğretilmeye başlandı.
Hı hı. Evet.
Bizde şu andaki eğitim sistemimiz maalesef şey, bu konunun çok daha önemini anlamış değil.
Hı hı.
Sadece akademik başarı odaklı. Yani hayat başarılı olması lazım. Neyse, takıntıdan buraya geldik.
Evet hocam.
Takıntı da bir düşünce yönetimi aslında dediğim gibi.
Evet.
Düşünce yönetemeyen takıntıyı yönetmiş. E, yöne, e, takıntının esiri oluyor.
Peki hocam, e, artık düşüncesini yönetemiyorsa, yani zihinsel bir jürisi yoksa bir kişinin herhalde bir yerden sonra profesyonel bir yardım alması gerekiyor, değil mi?
Onu, tabii yani bu şeyde mesela bir anne çocuğunu kucağına aldı, pencerenin kenarına geçti.
Hı hı.
Ya atarsam diye bir düşünce geldi aklına. Çocuğumu pencereden atarsam.
Evet. Evet, evet.
Şimdi sağlıklı düşünen anne ya ben aklım başında niye atayım hadi canım diye konuyu değil. Ama çocuğunu çok sevip de korku duygusu hakimse annede, ben bunu nasıl düşünürüm ya, bu nasıl olur böyle bir şey? Ben nasıl yaparım? Nasıl çocuğumu atarım? E, atarsam der, hemen çocuğunu kucağına almamaya başlar.
Hı hı.
Pencerenin kenarına gitmemeye başlar. Bir müddet sonra kendini suçlamaya başlar. Ben nasıl böyle düşünürüm? Ben nasıl bir anneyim? Demek ki kötü bir anneymişim ben der. Ve oradan o önce vesvese gibi başlıyor o takıntı.
Hı hı. Hı hı.
O dönemdeyken kişi onu yönetemezse bir müddet sonra maddi boyut kazanıyor. Somut. Beyinde normal insanın beyninin o frontal bölgesindeki yollar şey ise patika yollarsa böyle birbirine bağlı. Ama bu takıntılı kişinin beyninde bu takıntılarla ilgili yollar otoban gibi böyle. Müthiş bir kimyasal aktivite var ve e, fonksiyonel M R çalışmalarında takıntıyı hatırlattığın zaman o kişiye beynin o bölgesi parlıyor böyle o kişiler.
Evet.
Böyle çünkü öyle bir şey oluyor ki artık bir kimyasal elektriksel aktivite oluyor ki beynin o bölgesinde yani ölçülebilir hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu da şeyi gösteriyor. O kişilerin artık o beynin bir bölgesi otomatik çalışmaya başlıyor. Onun için bu kişiler artık tedavi gerekiyor. Klinik tedavi. Yani nasihatla, terapilerle falan olmuyor onlar.
Hı hı hı.
Önce biyolojik beyindeki temeli düzeltiyoruz.
Hı hı.
Belli bir kimyasal çok ileri olursa da şey yap, yatırıyoruz. Yani elektriksel, manyetik tedaviler var, onlar yapılıyor.
Hı hı.
Ve daha sonra bir altı haftalık falan bir tedaviyle yine yani, yani biz şu ana kadar çok şükür hep iyi sonuçlar aldık. Yani e, vakalar yüzde seksen doksan olumlu sonuç aldığımız aldık vakalarda o, o, alıyoruz. Ama yatırmak gerekiyor böyle vakalar. Üçlü protokol uygulanıyor onlarda.
Hı.
Sadece ilaç tedavisi değil sadece. Hatta ilaçları da verirken genetik algoritmaya göre veriyoruz. D N A analizi yapıp doğru ilacı doğru dozda doğru süreyle veriyoruz bunu.
Hı hı.
Bunu, bunu, bu, bu ne? Daha sonra da e, ikinci de manyetik uyarım tedavisi var. Bu kişinin beyninin o bölgesindeki elektriksel ve kimyasal iletiyi ikinci bir seçenekte düzeltiyoruz.
Hı hı.
Ve üçüncüsü de terapiler.
Üçlü protokol.
Hı hı.
Sadece ilaç değil. Yani sadece ilaçla O K B tedavisi yapıyorsanız kesin çok kısıtlı kalıyor. Üçlü protokol uyguladığımız zaman çok rahatlıkla şey yapılabiliyor. E, tedavisi rahat yapılabiliyor.
Edile. Hı hı.
Onun için yani bu te, o, eskiden biz bunu yani asistanlık döneminde bu ruh kanseri düzelmez diyorlardı. Hiç öyle değil.
Hı hı.
Rahat düzeliyor. Sakın ümitsizliğe kapılmasın insanlar. Yani bir tedavi ama disiplinli, sistemli bir tedavi ve şeye uygun. Yani bütün, bütüncül bir tedavi gerekir.
Evet, ümitsiz bir ümitsiz olurlarsa eğer e, bu sorun daha da katlanabilir herhalde hocam.
Bütüncül tedavilerde evet.
Değil mi?
Kesinlikle o çok, çok artıyor. Çünkü ümit duygusunu kaybetmek demek yani bir şeyin e, arabanın e, yakıtsız araba gibi, enerjisiz araba gibi, yani pilsiz cihaz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani ümit çünkü yani insanı ayakta tutan, hareket veren önemli şeydir.
Hı hı hı.
Ümitsizliğe kaptırdığın yüzde kırk kaybediyor zaten ümitsiz kişiler. Yani hadi her şeyi bırakıyoruz ona ümit duygusunu, iyileşme beklentisi ve ümit duygusunun nöropsikolojik, e, e, nörofizyolojik etkisi var. Yani beyin kimyası düzeltici etkisi var.
Evet.
İlaçtan daha fazla bak.
Evet.
Yüzde kırk.
Hı hı.
İlaç yüzde yetmişe kadar etki ediyor. O yüzde kırkını yani ilacın, ilacın etkisi yüzde otuz daha fazlasını sağlatıyor o kadar.
Hı.
Onun için iyileşme beklentisi ve ümit duygusu çok önemli. Yani onun için hekime inanıp güvendiği zaman yüzde kırk oluyor kişi. Yüzde otuzda ilacı da birleştirdiği zaman yüzde yetmiş düzeliyor mesela.
Evet.
Ama gittiği zaman e, tedaviye, hekime güvenmiyorsa yüzde otuz eksi başlıyor.
Hı hı.
Onun için burada ümit, iyileşme beklentisi, ümit duygusu beynimizin en önemli gıdasıdır. Onu kaybetmemek gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle hocam. Her zaman ümit var olmak gerekiyor.
Tabii.
Ee, bu tür durumlarda da oldukça kıymetli, zihnimizi kontrol ediyor çünkü. Ee, hocam çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Size yine hayırlı cumalar diliyoruz. Kolay gelsin hocam.
Size de hayırlı. Rica ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun hocam. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız da efendim.